Selam millet, yeni bir ürün inceleme videoma da hoş geldiniz. Kanalda o kadar fazla akıllı saat, o kadar fazla Bluetooth kulaklık inceledim ki gerçekten de sıkıldım. O yüzden bu hafta hem bir tane kafa üstü kulaklık hem de cep telefonu inceleyeceğiz. Bu arada bu 2024 yılında attığım ilk video. Umarım yılınız çok iyi geçer. Hayal ettiğiniz her şeye de ulaşırsınız. Bakalım 2024 yılı ülkemiz adına da nasıl geçecek, hep birlikte şahit olacağız. Neyse, konumuza dönelim. Dediğim gibi bugün farklı bir ürün inceleyeceğiz sizlerle birlikte. Kendisi yine bir kulaklık ama kulak içi kulaklık değil, tamamen kafa üstü bir kulaklık. Ses kalitesini ben video çekmeden önce ufak bir denedim. Bana JBL'in kulaküstü kulaklıklarından daha kaliteli geldi açıkçası. Neyse, size konuğumuzu takdim edeyim. Anker Life Q30 kafa üstü kulaklık bugünkü inceleme konuğumuz. Öncelikle kulaklığımızın kutusunun sağında solunda neler var onlara bakalım. Kulaklığın kutusunun sağ üstüne Anker SoundCare logosu konumlandırılmış. Sol tarafında Life Q30 modeli olduğunu yazmışlar. Ortada da kulaklığımızın görseline yer verilmiş. Hi-Res Audio ses performansına sahipmiş. Hibrit bir ANC özelliği bulunuyormuş. 40 saat boyunca kullanabiliyormuşuz. Transparan modu bulunuyormuş ve NFC ile hızlı şekilde bağlanma özelliği bulunuyormuş. Kutumuzun arka tarafı da bu şekilde yine öne çıkan özelliklerine yer verilmiş. Huzurlarınızda kutusunu açıyorum. Kutudan şöyle bir tane kullanım kitapçığı çıkıyor. Farklı diller bulunuyor içerisinde. Ve şöyle bir tane de broşürümüz bulunuyor. Aynı şekilde bu da görsel bir anlatıma sahip. Kulaklığın üzerindeki tuşlarla neler yapabiliyoruz ve tuşlar ne işe yarıyor onları anlatıyor. Bunları bir kenara koyalım ve gelelim kulaklığımızın kendisine. Gerçekten tasarım olarak çok iyi görünüyor abi. Lacivert ve siyah arasında bir rengi bulunuyor ve şu şekilde katlanabiliyor arkadaşlar. Kendisine ait bir taşıma çantası bulunmuyor ama siz internet üzerinden kulaklık için bir taşıma çantası satın alabilirsiniz. Malzeme kalitesi olarak gerçekten de beklentimin üstünde. Şöyle açıyorum. Açtığımda da gerçekten sert bir yapısı var. Kulağı vesaire gerçekten de iyi kavruyor. Şu kenar bantlarını da şu şekilde yapmışlar. Delikli bir yapısı var. Çıt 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 ayarlanabiliyor. Şöyle büyük ihtimal kameramda görünmez ama kulak süngerlerinin içinde left ve right yazıları bulunuyor. Ne taraf sağ ne taraf sol bize göstermişler. Şu logolu kısmını da son kez size göstermiş olayım. Şimdi kulaklığı bir kafama takayım. Siz de nasıl durduğunu görün. Kendi kafama göre ayarladığımda kulaklık kulağımda bu şekilde duruyor. Yani sert bir yapısı olduğunu söylemiştim. Bu yüzden de bir tık ağır hissettiriyor. Ama ben daha öncesinde çok fazla kulaküstü kulaklık kullanmadığım için bana ağır gelmiş olabilir. Siz hali hazırda zaten kulaküstü bir kulaklık kullanıyorsanız ve buna alışkınsanız bu kulaklık size hiç de ağır gelmeyecektir. Kendisinin aktif gürültü engelleme özelliği bulunuyor. Transparan özelliği bulunuyor. Zaten bunlara Teknik detaylar bölümünde detaylı şekilde değineceğim. Hızlıca kulaklığımızın sağında solunda neler var onlara bakalım. Zaten şurada Anker SoundCare logoları olduğunu göstermiştim. Tekrar şöyle içe doğru kıvırıyorum. Şurada bir tane Type-C girişimiz var. Kulaklığımızı buradan şarj edebiliyoruz. Onun hemen yanında açma kapama tuşumuz bulunuyor. Açma kapama tuşunun hemen yanında bir NC tuşu bulunuyor. Bu tuş sayesinde modlar arasında hızlıca geçiş yapabiliyoruz. Diğer tarafta bir tane 3.5 mm'lik jack girişimiz bulunuyor. Bu ne demek oluyor arkadaşlar? Kulaklığı sadece Bluetooth'la değil, kablolu şekilde de kullanabiliyoruz. Oyunlarda nasıl bir performans verir henüz deneyimlemedim. Bu kulaklık bende olduğu sürece bir oyun oynarsam onu da videonun sonunda deneyimlerim kısmına ekliyor olacağım. Jack girişimizin hemen yanında bir ileri tuşumuz bulunuyor. Bunu da kontroller kısmında detaylı şekilde göstereceğim zaten. Ve ayrı ayrı artı ve eksi tuşlarımız bulunuyor. Şimdi yaka mikrofonumu değiştirdim ve bir tık kaliteli bir mikrofon olduğu için size hızlıca ses kalitesini bir dinletmeye çalışacağım ve aynı zamanda da gecikme testini yapalım ki aradan çıkmış olsun. Kulaklığı açtığımda hemen mavi tuşu yanıp sönüyor. Ben daha öncesinde kulaklığı telefona bağladığım için ışık direkt sabitlendi. Şimdi NCS telifsiz müzikten bir tane baslı şarkı açalım. Şimdi dinletebildiğim kadar bir ses kalitesini size dinletmek istiyorum arkadaşlar.
How do you do? Better than my own medicine for you. Never gonna make them
Şimdi şarkı devam ederken kulağıma taktığımda dışarı ne derece ses veriyor onu bir deneyelim. Evet, kulaklığı kulağıma taktığımda da dışarıya bu şekilde ses veriyor. Veriyor mu vermiyor mu ben de kurguda sizinle birlikte göreceğim. Şimdi hızlıca bir gecikme testi yapalım.
eSIM'i 4 ay, fiziksel SIM'i de 4 ay kullanıyorsunuz, 8 ay. Sonrasında E-Devlet'ten kısa süreli bir uzatma olayı var. Onu da yaptığınızda telefonu 180 gün boyunca kullanabiliyorsunuz. Yani ufak bir hesap yapmamız gerekirse örnek veriyorum, telefonu senenin ortasında aldınız.
Şimdi hızlıca kulaklığımızın teknik detaylarını dinleyelim. Daha sonrasında da kulaklığı deneyimlemem hakkında sizinle konuşalım. Siz teknik detayları dinlerken ben de kulaklığı daha fazla deneyimleme şansı bulacağım. Şimdi teknik detaylara geçelim.
Evet, 3 gün sonra tekrar birlikteyiz. Kulaklığı kutusunu açtığımdan beri aktif olarak kullanıyorum. Size deneyimlerimden bahsetmeden önce hızlıca kulaklığımızın teknik detaylarını anlatmak istiyorum. Kulaklığı hem kablolu hem de kablosuz şekilde kullanabiliyorsunuz. Kablosuz şekilde kullandığınızda Bluetooth 5.0 teknolojisini kullanıyor. Kablolu kullanımda da şuradaki bölüme 3.5 mm'lik bir AUX kablosu takıyorsunuz ve sıfır gecikmeyle kullanabiliyorsunuz. Kulaklığımızda 40 mm sürücüler bulunuyor ve ses kalitesi gerçekten de çok iyi. Bas ağırlıklı bir kulaklık değil ama birazdan size uygulamasını da göstereceğim. Oradan farklı presetleri kullanarak Equalizer'da ufak tefek değişiklikler yapabiliyorsunuz. Kullanım süremiz kağıt üzerinde 60 saat olarak gösteriliyor. Ben dolu dolu 60 saat kullanmadım. %100 şarj ettim ve hala şarjı var. Kendisi 120 dakikada full şarja ulaşıyor ve Bluetooth çekim mesafesi de 15 metre. Tabii bu arada herhangi bir engel olmayınca 15 metre. Kulaklığımızın pedlerinde hafızalı süngerler kullanılmış. Deri bir yapıya sahipler ama ben kulaklığı kışın kullandığım için herhangi bir terleme yaratmadı. Tabii ki de yazın kullandığınızda deri olduğundan dolayı ufak tefek terlemelere yol açacaktır. Kulaklıkta bir aktif gürültü engelleme ve transparan modu da bulunduğu için pedler kulağınızı tam olarak kavruyor ve aktif gürültü engelleme özelliğini gayet başarılı şekilde kullanmış oluyorsunuz. Üzerindeki pedler de bu arada yıkanabilir pedler. Çıkartıp yıkayabiliyorsunuz. Ya da eskidiğinde bu modele ait pedleri satın alıyorsunuz ve değiştiriyorsunuz. Şu kafamıza değen bölümü de süngerli ve yumuşak bir yapıda. Kulaklığın kullanım süresinden bahsettik. Hızlıca şarj olma süresinden de bahsedelim. Kendisi hızlı şarjı destekliyor ve 5 dakika şarj ederek 4 saat boyunca kullanabiliyorsunuz. Bu gerçekten de mükemmel bir özellik. Kendisi aktif gürültü engelleme özelliğine sahip. Aynı zamanda telefon görüşmesi yaparken çevrenizdeki sesleri karşı tarafa göndermeme özelliği de bulunuyor. Yani mikrofonlarında da bir gürültü engelleyici bulunuyor diyebiliriz. Kendisiyle çağrı kontrolü, müzik kontrolü ve ses kontrolü yapabiliyorsunuz. Son olarak kulaklığımızın 3 farklı renk seçeneği bulunuyor. Bizdeki siyah olanı, diğer iki renk seçeneği de pembe ve lacivert. Şimdi hızlıca kulaklığımızın uygulamasına da bir göz atalım. Bu uygulamayı zaten önceden incelediğim bir Anker markalı kulaklıkla size göstermiştim. Şöyle uygulamanın ilk bölümünde hangi kulaklığa bağlı olduğunuzu gösteriyor. Şöyle üstüne tıkladığımızda kulaklığımızın şarjını görebiliyoruz. Yüzde olarak göstermiyor tabii ki. Şu Noise Cancelling dediği bölüme tıkladığımızda kulaklığımızın modları arasında geçiş yapabiliyoruz. Noise Cancelling özelliğinin 3 farklı alt bölümü de bulunuyor. Transport, Indoor ve Outdoor. Diğer transparan ve normal modda sadece kendi alanları bulunuyor. Şu sol alttaki Equalizer bölümüne tıkladığımda Default ve Custom olarak iki farklı seçenek beni karşılıyor. Default'a tıkladığımda size az önce bahsettiğim ses presetlerini görebiliyorum. Buradan istediğiniz tarzı
değiştirerek otomatik şekilde equalizer'ı ayarlayabilirsiniz. Custom seçeneğine girdiğimde de şöyle tamamen manuel olarak ayarlama yapabiliyorum dinlediğim şarkı üzerinde. Şuradaki artıya tıklayarak da yaptığınız ayarları kalıcı şekilde kaydedebiliyorsunuz. Sağ alttaki Superior bölümüne tıkladığımda da burada farklı ortam ve yansıma sesleri dinleyebiliyorsunuz. Bunu uyku sırasında çok fazla kullanan insan var. Ben çok tercih etmiyorum açıkçası. İşte burada kuş sesi, yağmur sesi, dalga sesi, tren sesi gibi birçok seçenek bulunuyor. Bunları istediğiniz ses seviyesine getirip şuradaki oynatma bölümüne tıklayarak sesleri oynatabiliyorsunuz. Son olarak sağ üstteki ayarlar bölümüne tıklayarak kulaklığımıza ait herhangi bir güncelleme var mı ya da hangi sürümde kullanıyoruz onları görebiliyorsunuz. Buraya tıklıyorum, güncellemeleri denetliyorum ve kulaklığım güncelmiş. Kulaklığımızın uygulaması bu şekildeydi. Şimdi hızlıca kontrollerine bakalım. Kulaklığı kulağıma taktıktan sonra sağ tarafta bulunan tuşlarla müziğimi veya seslerimi kontrol edebiliyorum. Ayrıca kullanırken ben şunu keşfettim. Sağ kulağınıza avuç içiyle bastırırsanız modlar arasında çok hızlı geçiş yapabiliyorsunuz. Bu arada transparan modunun da bir tık böyle robotik olduğunu söylemek istiyorum. Kulaklıkta az önce bahsettiğim mod değiştirme olayından başka herhangi bir dokunmatik kontrol bulunmuyor. Tamamen sağ tarafınızda bulunan tuşlarla kontrol ediyorsunuz. Şimdi müzik hareket etmiyorken play tuşuna bir kere basıyorum. Şarkım oynamaya başladı. Bir kere daha bastığımda hızlı şekilde duruyor. Şimdi oynatıyorum tekrar. Play tuşunun hemen arkasındaki tuşa bastığımda sesi kıstım. Şimdi de sesi tamamen açtım. Tekrar kısıyorum. Yani tuşlarla kontrol ettiğimiz için dokunmatikte olduğu gibi aksamalar meydana gelmiyor. Şimdi ses açma tuşuna basılı tuttuğumda sonraki şarkıya geçmesi gerekiyor. Geçti. Tekrar basılı tutuyorum. Diğer şarkıya geçti. Ses kısma tuşuna basılı tuttuğumda da önceki şarkıya geçmesi gerek. Evet, önce başa alıyor, sonra önceki şarkıya geçiyor. Play tuşuna da basılı tuttuğumda asistana bağlanması gerekiyor. Basılı tutuyorum. Evet, hızlı şekilde Google Asistan'a bağlandı gördüğünüz gibi. Kulaklığımıza ait kontrollerimiz de bu şekildeydi. Son olarak kulaklığımızla bir de mikrofon testi yapalım.
Evet, şu anda sesimi Anker Life Q30 kafa üstü kulaklıktan alıyorsunuz. Herhangi bir telefon görüşmesi yaptığınızda sesiniz karşı tarafa bu şekilde gidecek. Şimdi bir de klima gürültüsü sesi açmak istiyorum. Bakalım klima gürültüsü sesi açtığımda sesim nasıl duyulacak?
Şimdi duyduğunuz klima sesi kulaklığın gerçekten de çok yakınından geliyor. Arasında 5-10 santim anca var. Şimdi konuşarak klima gürültü sesini biraz geriye doğru çekiyorum. Sesim bu şekilde. Haftanın günlerini sayayım. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Şimdi de susuyorum ve klima gürültüsü sesini bu şekilde dinleyelim. Mikrofon performansımız bu şekilde.
Evet, kulaklığımızın incelemesi bu şekildeydi arkadaşlar. Hızlıca kullanıcı deneyimlerimden bahsedeceğim. Daha sonrasında da videoyu kapatacağız. Dediğim gibi ben kulaklığı kutusundan çıkarttığımdan beri tam performans kullanmasam bile bir yerden bir yere seyahat ederken falan kullanıyorum. Bir kere kulaklıkla edit yapmaya çalıştım. Ama Bluetooth bir kulaklık olduğu için ufak tefek gecikmeler oldu ve rahat şekilde çalışamadım. Eğer siz de bu kulaklığı oyun oynamak ya da benim gibi video editlemek için alacaksanız kablolu şekilde kullanmanızı tavsiye ederim. Çünkü Bluetooth kulaklıkla edit yapmak gerçekten de ölüm. Onun dışında müzik performansı konusunda herhangi bir sıkıntı yaşatmadı. Otobüste de kullandım. Yani genelde kıl insanlar yanında oturan kişinin kulaklığından dışarı çok ses çıkınca onu dürterler ama bende herhangi bir sıkıntı yaşanmadı. Demek ki dışarıya yeteri kadar ses vermiyor. Ortamdaki gürültüleri de işin içine katarsak dışarı verdiği ses son derece kabul edilebilir. Onun haricinde videonun başında ben çok fazla kafa üstü kulaklık kullanmadığım için bana bir tık ağır geldiğini söylemiştim. Bu algımı da kırdı açıkçası. Çünkü kulaklığı 2 gün kullandıktan sonra kulaklık sizin bir parçanız olmuş oluyor ve herhangi bir ağırlık hissetmiyorsunuz. Hissettiğiniz ağırlık da kulaklığınızın kaliteli olduğunu size hatırlatıyor. Zaten dandik bir malzemeden yapılmadığını da söylemiştik. Vallahi kulaklık sonuç itibariyle çok da pahalı bir kulaklık değil. JBL'in BT serisindeki dandik kulaklıklarından alacağınıza bence üzerine bir miktar daha para ekleyip bu kulaklığı satın alabilirsiniz. Görünüş itibariyle de son derece şık durduğundan dolayı JBL kulaklıkları aratmayacaktır diye düşünüyorum. Onun haricinde kulaklık hakkında söylemek istediğim şeyler bu kadar. Siz bu kulaklık hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın. Ayrıca kulaklığı satın almak ve daha detaylı incelemek isterseniz de açıklamalar kısmına bıraktığım linke tıklayarak kulaklığı daha detaylı inceleyebilir ve satın alabilirsiniz. Daha fazla bu tarz ürün için kanala abone olmayı ve şu an izlediğiniz videoya like atmayı unutmayın. Ekranda çıkan videomdan da beni izlemeye devam edebilirsiniz. Bir sonraki ürün inceleme videolarımda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.